Bu kadar. Ay ben buradan nasıl ineceğim? Ben de oraya kafamı.
Ajax ya.
Deniz.
Yavrum kafanın hepsini çıkarma.
Deniz.
Arkadaşlar YouTube'dayız.
Ay Deniz, kurbağa sesi var burada, ben atlayamam.
Bak buraya, hiç bozma.
Ekmek üstü yeşil omlet yine yumurta.
Ee, kedime kedi çimi aldım ama bu kedi çimi şu şekilde çim olarak gelmiyormuş. Tohumu falan var. Sanırım bunu ekmem lazım. Şu filesi, bu da üzerine örtülüyor sanırım. Şimdi internetten bunu araştıracağım. İş çıktı bana. <laughs> Kedi çimi de ekmedim demem artık. Bugün yirmi beş Mayıs Cumartesi, ben alışılanın aksine Eskişehir'deyim bugün. Aslında Eskişehir'de olmamam gerekiyordu. Bugün Antalya'da, Manavgat'ta olmayı planlamıştım uzun zamandır ve bunun üzerine bir plan, program oluşturmuştum. Fakat her zamanki gibi yıkın arkadaşlar, yıkın. Şu uçuşan toz mu artık bunlar? Daha dün temizlik yaptım. Ee, öyle. Nereden geldik buralara bilmiyorum. Canım biraz sıkkın dediğim gibi.
Ya tam ağlamak üzereydim. Hayat berbat gidiyordu ama gelen kargonun tatlılığına bakar mısınız? Sizi şu an annemin aloe vera bitkisine sabitledim. Çünkü tripodum kırıldı. Bugün yirmi yedi Mayıs Pazartesi. Yeni spor salonuna gideceğim. Bir buçuk yıllık bir spor salonu deneyiminin sonuna geldik. Artık yeni yerler, kendimi geliştirebileceğim, daha iyi yerlere gelebileceğim, daha çok şeyler öğrenebileceğim ve e, bana iyi gelmeyen ortamdan biraz da olsun uzaklaşmak istedim. Bu yüzden yeni spor salonuna gidiyorum. E, yeni pilates salonundaki ilk dersime gideceğim. Ben şimdi çıkıyorum.
Kurtarıyorsun. Ama şey, sıkıntı şu.
Pişt. Günaydın. Bugün otuz Mayıs Perşembe. Aslında günaydın demek için biraz geç bir saat. Ama tüm işleri halledip salona gidiyoruz. <laughs> Geldi benim şoförüm. Şu an hazırız. Let's go. Yani saat şu an dört, beş buçuk gibi yürüyüşe çıkacağım. Bu kulaklık uzun zamandır böyle şarj olmuyor. Beni sinir ediyor ya. Yani yapma, dayan, dayan. Dayan, bana yeni kulaklık aldırma. Günaydın. Bugün üç Haziran Pazartesi. Sabahın beşindeyiz. Güneş daha yeni doğdu. <laughs> Ben kardiyoya çıktım. Yani işin garip tarafı kışın daha defineydim arkadaşlar. Kışın daha zayıftım, daha yağsızdım. Yaza doğru yani bilmiyorum. Nisan Mayıs ayında böyle bocaladım. Spor salonu değiştirdiğimi söylemiştim zaten. Bu yüzden e, bocaladım. Antrenmansız kaldım. Uyku düzenim bozuldu, yürüyüşlerim azaldı derken herkes kışın yattı yattı. Yaz gelirken herkes e, definasyona başladı. Ve belki de benden daha iyi noktadalar. Yani kas kütlesi olarak çok iyi bir yere geldim ama hala daha yağlı ve kaslıyım. Ve hiçbir zaman hedefim güreşçi gibi gözükmek olmadı. Uzun boyluyum. Ee, uzun boylu olmaktan çok mutluyum. Ama uzun boyu kullanamak, kullanamamak ve iri durmak istemiyorum. Slim fit bir insana dönüşmek istiyorum. Bu yüzden e, bir Haziran'da başlamaya hedefim vardı. üç Haziran'a kaldık. E, yürüyüşlerime başlıyorum üç Haziran'da. E, Haziran ayını değerlendirirsem güzel bir şekilde Ee, ne yaparsam kârdır yani, öyle düşünüyorum. Bu hafta da çok yoğun bir antrenman programım var. Arkamdaki köpek bana az önce havladı ve aklım çıktı. Gelme lütfen gelme. Köpek hala geliyor ve ben daha ısınmadım bile. Beni koşmak zorunda bırakma köpek ya. Allah'tan yaşlı bir köpek. Formsuz bir köpek. Hareketsiz muhtemelen. O yüzden çok yavaş geliyor. Neyse ben şu ağzımı açmayayım da. Hava böyle. Aydınlandı mı aydınlanmadı mı belli değil. Köpek sorunları, mental <laughs> sorunlar her zaman var. Her, hep var yani. Ben bir gün hatırlamıyorum ki, bir hafta hatırlamıyorum ki sorunsuz geçsin. Ama yapacak bir şey yok. Devam etmek zorundayız. Şu an an itibariyle tam bir saati tamamladık. Köpeklerden kaçmalı maceralar <laughs> sonunda. Ee, mental olarak da çok iyi geldi açıkçası. Açık hava, temiz hava, erken saat, güne erken başlamak çok iyi geldi. Ee, kendiniz için bunu yapabilirsiniz. Sadece kilo vermek için değil tabii ki. Şimdilik görüşmek üzere. İnişli çıkışlı bir video oldu ama güzel olduğunu düşünüyorum. Aslında buradaki ana mesaj da ne yaşanırsa yaşansın. Ee, ne yaparsanız yapın kârdır. Ee, ufak tefek adımlar ee, gerekiyor yani. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile bir yerden tutmak lazım ipin ucunu. Ee, bu videoda aslında böyle bir video oldu. Bu şekilde görüşmek üzere.